Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bu güzel günde, bu güzel ortamda bizleri yalnız bırakmayın. Teşrif ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yunus Emre'nin şu dizeleriyle sözlerime başlamak isterim. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik. Bizler de bugün siz gibi değerli, kıymetli dostlarla bir arada olmaktan onur ve gurur duyuyoruz. Daha 2011 yılının başında çıktığımız sivil toplum ve siyasi hayatımıza bugün yeni bir başlangıçla devam edeceğiz inşallah. 2011 yılında AK Parti Gençlik Kolları Üniversite Birliği'nde yönetim kurulu üyesi olaraktan görevlerde bulunduk. Yine İnşaat Mühendisleri Odası Gençlik Kurulu olan Genç UMO'da çeşitli kurumlarda görev aldık. 2014-2017 yılları arasında Genç MÜSİAD'da Denizli Genç MÜSİAD Teşkilatı'nda görevlerde bulunduk, yönetim esnasında bulunduk. 2016-2018 yılları arasında da Askon Denizli Şubemiz Yönetim Kurulu'nda yer aldık. 2018'de AK Parti Gençlik Kolları Yönetim Kurulu'nda çeşitli görevlerde bulunduk. Yine bizim için çok büyük bir önem arz eden 2018'de büyük bir heyecanla burada bulunan 40 arkadaşımızla birlikte çıkmış olduğumuz Genç Askon Denizli Kurucu Şube Başkanı olaraktan göreve başladık. Bizim için Allah razı olsun. O gün bir şeyin başlangıcıydı, 40 arkadaşla yola çıktık. Bugün başka bir şeyin başlangıcı, Allah nasip ederse 200-250 genç arkadaşımızla yola çıkacağız. Sizlerin desteği bizler için önemli. Genç Askon'da görev aldığım 4,5 yıl boyunca 2020 ve 2021 yıllarında Türkiye'de bulunan tüm Genç Askon şubeler arasında en aktif şube ödülünü burada bulunan genç arkadaşlarımızla birlikte Denizli'mizde kazandırdık. Bu bizim için çok büyük bir gururdu. Ama en önemlisi de bu işi yaparken tek başımıza değildik. Bugün gelinen nokta itibariyle baktığımızda yüzün üzerinde genç kardeşimizle Denizli'mizde çok güzel işlere imza attık sivil toplum anlamında.
Evet, 4,5 yıllık serüvenin ardından yaklaşık 2 ay önce bu görevi aranızda bulunan Fatih Kılıç kardeşimize devrettik. Bu bir bayrak yarışı, aldığımız bayrağı en ileriye götürüp ardından da bizden daha ileriye götürecek arkadaşlara önemli olan devretmesini bilmektir. Bizler bu bilinçle yine Genel Başkanımız, Genç Askon Genel Başkanımız buradaki başarıyı sonuçsuz bırakmadı ve bizleri Genç Askon Genel Başkan Yardımcılığına getirdiler. Bugün Denizli'de çıktığımız bu yola İstanbul'da tüm şubeler nezdinde sektör kurulları başkanı olarak, genel başkan yardımcısı olarak devam ediyoruz. Ve Denizli'miz için de bu gururu hep birlikte yaşamaya çalışıyoruz. Elhamdülillah yine 2022 Ekim ayında yapılan Denizli Ticaret Odası seçimlerinde Ticaret Odası meclis üyesi olaraktan göreve başladık. Bu bizim için çok önemli ve değerliydi. Çünkü Denizli Ticaret Odası'nın en genç meclis üyesi olma ünvanı bize nasip oldu. Bu gururu da yine etrafımızda bulunan, birlikte yol yürüdüğümüz, yanımızda olan arkadaşlarla birlikte başardık. Çünkü o gün oraya gittiğimizde Ticaret Odası Başkanımız dedi ki Bekir, desteğe ihtiyacımız var. Başkanım ne gerekiyorsa biz elimizden geleni yaparız dediğimizde 35 tane genç arkadaşımızla, ticaret sahibi arkadaşımızla ticaret odasındaydık. Bu bize neyi getirdi? Beraber orada meclis üyesi olmayı, komitelerde de arkadaşlarımıza yer verme fırsatı bulduk. Yine ülkemizi, Denizli'mizi ve memleketimizi daha ileriye götürmek anlamında Dış İlişkiler, Dış Ekonomik İlişkiler Komisyonu DİK Kurulu'nda Arjantin Masası Yönetim Kurulu üyesi olarak da bugün Denizli'mizi, memleketimizi, ülkemizi uluslararası alanda temsil ediyoruz. Evet, bunları niye anlattık? Bu bizim geçmişimiz, bu bizim CV'miz. Bunlarla biz var olduk, buralara geldik ve en büyük olay da bunlara adım adım ve gün sonunda gelinen noktada başarıydı. Elhamdülillah bunları tek başımıza yapma imkanımız yoktu. Çünkü burada köylülerimiz var. Allah razı olsun, ayağınıza sağlık. Biz oradan geldik, Çal'dan geldik. Daha 2015 yılında yola çıktığımızda Denizli'den, köyden, Çal'dan, Hançalar'dan Denizli bizim için çok büyük bir coğrafyaydı. Çok büyük bir metropol şehirdi.
Buraya geldiğimizde lise için ya Denizli ne yaparız, Denizli büyük yer, neyi başarırız, neyi başaramayız düşünürken işte liseyi burada Nevzat Karap Anadolu Lisesi'nde, üniversiteyi de Pamukkale Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünde 2009-2013, ardından Pamukkale Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Yapı Anabilim Dalı'nda yüksek lisansla eğitim hayatımızı tamamladık. Tabii 2015 yılında askerden geldikten sonra babamızdan aldığımız bu bayrağı ileriye götürmek anlamında ticarete atıldık. Çakır Grup adı altında kurmuş olduğumuz aile şirketimizde bugün geldiğimiz nokta itibariyle Denizli'mizde kurumsal okulların inşaatlarını ve birçok site, villa, proje alanlarında, hobi alanında, inşaat alanında değerli hizmetler bulunduk. Yine Leal Makine Kimya adı altındaki şirketimizde de ihracat anlamında mermer epoksileri, kimyasallar ihracatını yapmaya başladık. İhracat noktasına geldik. Bunları niye anlatıyorum? Çünkü o 2005 yılında kocaman olan şehir bugün bize nimetleriyle, çalışma azmiyle, disiplinle, başarıyla bir yerlere getirmişti. Ardından Denizli'de kabuğumuzu kırıp DEİK'le uluslararası anlamda ihracatla tanıştık. Farklı kapılar açıldı ve yine Genç Aslan'la birlikte ulusal Türkiye anlamında başarılı hizmetlerin kapısını araladı. Bunları bana sorsanız 5 yıl önce bugünleri öngörebiliyor muydunuz sorusunun cevabı hayırdı. Ama 5 yıl sonra nerede görebiliyorsunuz sorusuyla alakalı aklımda fikirler var. Neden buradayız? Neden bunları anlatıyoruz? Arkadaşlar hiçbir şey karşılıksız değil. Hiçbir şey boş değil. Yapmış olduğumuz hiçbir şey anlamsız değil. Çalışma, disiplin, azim ve en önemlisi de siz gibi düşünen, siz gibi bakan, siz gibi dertlenen kıymetli yol ve dava arkadaşlarının yanınızda duruyor olması. Biz bunun faydasını çok gördük. Cenazede faydasını gördük, hep birlikteydik. Düğünde faydasını gördük, çünkü hep birlikteydik. Ticarette faydasını gördük, birlikte ticaret yaptık. Bir bütün ekmek yerine çeyrek ekmek yiyip 4 kişi yemeği tercih ettik. Elhamdülillah bugün de farklı bir durumla yine buradayız. Yine işimizin başındayız. Yine memleketimizdeyiz. Yine Denizli'miz için, memleketimiz için bir çivi çakmanın derdindeyiz. Neden siyaset? Arkadaşlar, sivil toplumların her türlüsünü gördük. Sivil toplumlarda farklı görevler aldık. Sivil toplumların ne demek olduğunu çok iyi biliyoruz. Ancak memlekete hizmet etmek için, memlekete bir çivi çakmak için Yapılması gereken en faydalı yollardan birisi de siyasettir. Aranızda siyasetle ilgilenenler vardır, ilgilenmeyenler vardır. Ama muhakkak birilerinin bu işi yapması gerekiyor. Bugün neden AK Parti, neden Cumhurbaşkanımız noktasında da gelinen noktalara baktığımızda daha dün İHA'larımızla, SİHA'larımızla, Hürkuşlarımızla bugün memleketimize savunma sanayinde birçok çalışmalar yapıldı. Bunları görmezden gelmek yanlış olur, haksızlık olur. Yerli ve millilikte bugün TOGG dünya anlamında yapılan çalışmalarda dereceye girmiş bir araba üretimine başladık, yerli araç üretimine başladık. Bunları geçmişte görmemiştik. Elhamdülillah. Gelinen noktada çok büyük katkıları, millilik, yerlilik anlamında katkılarını, faydalarını gördük. Ama şunu değinmeden geçemeyeceğim. Bizler, ben 31 yaşındayım. Bu yola çıktık. Hep birlikte çıktık ve hep birlikte çıkacağız. Benim için bir duruştu. Nasiptir, olur ya da olmaz. Bizi bu yolda dimdik durmamızı sağlayan sizlersiniz. Sizlerden alacak olduğumuz destekler, sizlerden alacak olduğumuz değerler, söylemler, yanlışlar, doğrular bizi farklı noktalara getirecektir. Bizler inanıyoruz ki bu kapıyı biz araladık, bu fikri biz yaptık. Ardından sizler gibi kıymetli dostlar da bu işin devamlılığını sağlayacaktır. Bu işin bir başlangıç noktasını oluşturacaktır. Bu bir cesaret işidir. Biz elhamdülillah sizlerden aldığımız güçle bu cesarete geldik. Yoksa tek başımıza bu işe çıkmamızın mümkünatı yok. Bu işler tek başına yapılacak işler kesinlikle değil. Eviniz var, aşınız var, işiniz var, çevreniz var. Eviniz olmazsa muhakkak olmuyor. Aşınız olmazsa, işiniz olmazsa olmuyor. Allah razı olsun. Önce bu işin istişaresini yaparken aramızda değerli abim, eşim, ablam var. Evde babam, annem var. Önden oturduk, hep birlikte bunu değerlendirdik. Evet, bu işi birisi yapması gerekiyor mu? Allah razı olsun. Arkamızda dimdik durdular. Ben sizlerin huzurunda kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Tabii aileden onay aldıktan sonra ikinci aşamada böyle etrafınıza baktığınızda, arkanıza baktığınızda kimle biz bu yolda yürüyeceğiz noktası geliyor. Biz yolu kimle yürüyeceğiz? Kimle yürüyeceğiz arkadaşlar? Tabii sizle yürüyeceğiz.
Sizden aldığımız ilham, sizden aldığımız enerji, sizden aldığımız veriler bizleri doğru yapma, yanlış yapma noktasında bir yere götürecek. Biz de kendimizi, arkadaşlar çok iyi bilirler. Biz 4,5 yıl yapmış olduğumuz bu Genç Açılım Şube Başkanlığı görevinde hep şunu savunduk. Doğru tek, yanlışsa yanlıştır. Her türlü eleştiriye, yanlışa açığız. Eleştiri başarıyı getirir. Bunu çok iyi biliyoruz. Bazı insanlar eleştirmeyi sevmez ama biz severiz. Siz gibi hele eleştiri yanlış dosttan geliyorsa daha da mutlu oluruz ki dost yalan söylemez. Bunun bilincindeyiz. Bu mantıkla, bu işleyişle yolumuza çıkmayı istiyoruz. Burada bugün biz onlarla değil, elhamdülillah yüzlerle yola çıkıyoruz. Bu bizim için, Denizli'miz için çok büyük gurur ve buradaki arkadaşların hepsi, gelen siz değerli dostlarımız, işinde, gücünde, ticaretinde belli bir dereceye ulaşmış, belli bir saygınlığa ulaşmış insanlar. Bugün aranızda ticaret yapan esnafımız, çiftçimiz, ihracatçımız, sanayicimiz hepsi farklı işlerle meşgul arkadaşlarımız var. Bugün Denizli'ye baktığımızda 2020'de, 2022'de pandemiyle karşılaştık memleket. Pandemiyi gördük hep. Pandemide tüm dünyada çarklar dururken elhamdülillah Türkiye'mizde bütün çarklar çalışıyor. Evet, zararını görenler oldu mu? Oldu. Ama ticaretle uğraşan arkadaşlarımız, ihracat yapan dostlarımız muhakkak bundan nasibini aldılar. Bunu da inkar etmemek lazım elhamdülillah. Denizli'miz ihracat anlamında, ticaret anlamında baktığımızda 500 milyon dolarlık bir ihracat hacmine sahip. Ve ihracat sıralamasında Türkiye genelinde de 8. sırada. Bir sürü iller var, koca koca iller var. Nerede? Çünkü Denizli bu işi, bu ticareti iyi biliyor. Bu bize nasıl bir sonuç çıkarıyor? Denizli'nin yönetiminde söz sahibi olacak insanlar sizler gibi ticaretle uğraşan, belli başlı işlerle meşgul olan arkadaşlar olması lazım. Onun için biz bu yola çıktık. Onun için dedik ki artık gençler gelsin. Gençler bu işin bir tarafından tutsun. Gençler geleceğe yön versin.
Elhamdülillah aramızda böyle genç arkadaşlar var. 18'de derneğe gittiğimizde 18'de 25-30 yaş arası arkadaşlar vardı. Hep söylüyordum ya, siz taşı sıksanız suyunu çıkarırsınız. O kadar enerjik, güçlü. Ama ne yapmak lazım? Yol açmak lazım. O koltukları belli başlı dolduranlardan müsaade isteyip ben varım diyebilmek lazım. Bugün sizler sayesinde bizler ben varım dedik. Elhamdülillah yola çıktık. Sizlerden beklentimiz ne? İşte 14 Mayıs 2023 tarihinde yapılacak olan Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimlerinde şu anda biz resmi olarak aday adaylığımızı koyduk. Nasip kısmet olursa 8 Nisan'da listeler açıklanacak. Derdimiz bu listelerde yer alabilmek. Hedefimiz inşallah orası olsun. Bu da nasıl olacak? İşte derdimizi anlattığımız dostlarımızın bize destek olmasıyla olacak. Bu işler sosyal medya ile alakalı dönüyor. Bütün reklamınızı, bilgi birikiminizi orada paylaşıyorsunuz. İşte bazen köye gidiyoruz, arkadaşlarımızı, dostlarımızı oradan görüyoruz. Bu bir bizim için fayda sağlıyor. Yani sosyal medyada bizlerin tanıtımı noktasında destek istiyoruz. Zaten biz sahadaki çalışmalarımızı arkadaşlarımızla devam ettireceğiz, durduracağız. Sizler işin tecrübeli arkadaşlarsınız. Sizleri sahada yorma düşüncemiz yok. Ama bugün bir vizyon olacaksa, bugün bir başlangıç olacaksa, iş Bismillah başlangıcın en başında fitili biz ateşledik. Artık devamında da sizlerden bu fitilin daha da alevlenmesi için elinizden ne geliyorsa yapmanızı bekliyoruz. Destek bekliyoruz. Destek istiyoruz. Evet, destek, destek, destek. İşte şu laf, şu cümle her zaman bizi derinden etkilemiştir. Evvel refik, ba'del tarik. Nedir? Önce yoldaş, sonra yol. Eğer biz bir yola çıktık ama yolun daha başındayız. Dostunuz yoksa, yoldaşınız yoksa o yolda yol olmuyor zaten. Yarı yolda kalıyorsunuz. Bizler inanıyoruz ki yoldaşlarımız burada. Yol da belli.
Bizim enerjimiz var. Elhamdülillah. Enerjide sıkıntımız yok. Yolun güzelliği, yoldaşın güzelliğindendir mantığıyla inşallah 14 Mayıs 2023 tarihinde yapılacak olan seçimlerde milletvekili adaylığımızı başlayacağız. Bugün bu olur, yarın başka bir şey olur. Aranızdan yarın başka bir yerlere daha çıkacak olur. Onu destekleriz, onu çıkarırız. Bu bir ekip işi, bu bir başlangıç. İnşallah daha güzel yarınlar için, daha güzel bir gelecek için sizlerin desteğini istiyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Aranızda yorum yapmak isteyen, eleştiri, katkı yapmak isteyen arkadaşlar varsa böyle alabiliriz. Yoksa arkadaşların söyleyecek birkaç cümlesi var. Varsa buyurun alabiliriz. Ben çok da vaktinizi almak istemem. Çünkü biliyorum ki şimdi çıktıktan sonra güzel bir paylaşımla bizi destek olacaksınız. Desteğinizi isteyeceğiz. Allah razı olsun. Yani bu güzel ortamda bizleri yalnız bırakmadınız, gururlandırdınız. Hemen birkaç şeyi belirteceğim. Bu yola çıktığımızda böyle birkaç abimizle istişare ettiğimizde böyle beklediğimizden çok daha güzel cümlelerle bizi onur ettiler. Telefonla sizleri aradığımda sizlere kurmuş olduğu o cümleler beni gerçekten duygulandırdı, gururlandırdı, onurlandırdı. Çünkü Allah'ın izniyle biz bir yerde olamasak da sizlerin bu samimiyeti, sizlerin duygu düşünceleri bize yeter.